Hizmetçiler beyefendi diye diye hiçbir iş yaptırmadılar. Kocaman bir ev ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Of.
Damat?
Ha?
Merhaba. Garip mi hissediyorsun?
Hayır. Evet. Biraz yani çok...
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ben de aynı şeyi hissetmiştim.
Ha?
Karımın evini ilk ziyaret ettiğimde.
Sahi mi?
Oraya ilk gidişimde sanki bütün gözler üzerimdeydi. Damat aşağı, damat yukarı, herkeste aşırı bir ilgi, saygı. İnan bana başa çıkmak mümkün değildi.
Ha.
İnsan boğuluyor gibi oluyor.
Evet.
En azından bari birkaçı normal davransın diyorsun ama nerede?
Aynen. Yani anlıyorum. Evet. Doğrusu ben de aynı şeyleri hissediyorum. Ben bu kadar ilgiye, alakaya, yani şımartılmaya alışık biri değilim. Yani hiç değilim. Kesinlikle.
Ama alışman gerek. Çünkü kızlarımıza şefkat, damatlarımıza saygı bizim kültürümüzde var ve bu kültür böyle devam edecek.
Evet, elbette efendim. İşin doğrusu benim bir ailem bile yoktu. Bu kadar büyüğüne hiç hiç alışık değilim. Sanki fakir bir adam bir anda parayı bulmuş ama ne yapacağını bilemiyor. Bunun önemini gerçekten biliyor. Kabul etmek istiyor ama elinde değil. Çünkü hiç öyle bir hayatı olmamış. Anlatabiliyor muyum? Yani
Burada hiç kimse fakir değil. Burada sadece iyi kalpli insanlar var damat. Bizim de tek isteğimiz ve en büyük umudumuz bizi sevip bağrına basman.
ne diyorsunuz efendim? Yani ne haddime? Siz gerçekten çok cömertsiniz. Sadece kalbiniz değil, eviniz, odalarınız, masalar, koltuklar, az önce oturduğumuz o krallara layık sofra. Hepsi benim için çok fazla. Bunların hepsi benim için gerçekten çok yeni. Uyum sağlamam zaman alacak.
Dinle. Benim bu uyum sürecini kolaylaştırmak için bir fikrim var.
Nasıl peki büyük baba?
Ben
Dinle. Bu büyük ev, hizmetçiler, bütün bunların hepsini unut. Sen böyle evlere alışık değilsin belki. Ama o kadar kocaman bir kalbin var ki. Bu da herkeste yok. Öyleyse her şeyi bir kenara bırak ve o koca kalbi bize aç. Hı?
Şükürler olsun Tanrım.
Abi, sen evde misin?
İşteyim.
Senden yardım istemek zorundayım. Benim işlerim çok yoğun. Ninemin doğum günü için pasta ve diğer konularla sen ilgilenir misin?
Yalan söylemeyi bırak. Hı? İkimiz de meşgul olmadığını biliyoruz. Sadece gerçekle yüzleşmek istemiyorsun.
Bu yüzden iş yerindesin. Sen de gerçekle yüzleşemiyorsun. Yüzleşsek bile bir anlamı yok. Çünkü kabul etmek imkansız.
Durum giderek...
Lütfen.
Al bakalım bir kaşık daha hadi.
Evet, sen de son bir tane daha al hadi.
Ben sözümü söyledim. Ninem bir hikaye anlatana kadar uyumayacağım.
Senin yaşında kimse hikaye dinlemez anne.
Annen senin için büyük olabilir ama ninem için ben eski Akşu'yum.
Evet canım, her zaman öyle kalacaksın. Buyurun, geçin.
<laughs>
Otur evladım.
Küçük prensimiz sütlacımı beğendi demek.
O zaman damat da biraz yese hiç fena olmaz. Ona ben servis ederim. Ben bu kadar koydum ama sen istediğin kadar alabilirsin.
Tamam.
Hı?
Anne, herkesle tanıştık ama dayım nerede? Üstelik ne teyzem geldi ne de kuzenim Ruhi. Onlar nerede anne? Söylesene, neredeler? Neden gelmediler?
Gelmediler çünkü o istememiştir.
İstemeyen kim? Neden?
O işte.
O dediğin kim?
Dedim ya, o işte.
Kimden bahsediyorsun dede? Söyle.
O işte derken Tanrı, Tanrı işte. Her şey onun iradesiyle olmuyor mu? Demek ki o istediği zaman gelecekler.
Dede bana sarayını göstersene.
Hayır canım, hayır, saray değil ev.
Senin evin mi?
Evet, senin de.
Anlamadım.
Diyor ki burası bizim olduğu kadar senin de, annenin de damadımızın da evi canım.
Anne, bu kadar büyük evimiz varken niye yokluk içindeyiz?
Yokluk derken?
Tasarruf edebilmek için defterlerimi gazete kağıtlarıyla kaplıyorum. Kitaplarımı bile. Annemin sadece birkaç iyi kıyafeti var. Babam sağlıklı olsa da tüm çorapları delik deşik. Annem bütün gün reçel yapmakla meşgul.
Sus bakayım. Evde de bütün gün böyle. Susmak nedir bilmiyor.
Sen prensessin anne. Prensesler reçel yapmaz.
Çünkü annen yeni nesil bir prenses. Bütün gün öyle aynanın karşısına geçip süslenen kızlar gibi değil yani. Annen öyle bir prenses ki bir günde tek başına 50 kilodan fazla reçel yapabilir.
Bir prenses bu kadar çok çalışır mı?
Bir kadın çalışkansa gerçek prensestir. Diğerleri değildir.
O zaman ben de prens miyim?
Sen benim parlayan yıldızımsın. Babanın da prensi.
Büyük annenin de sevimli torunu.
Sevimli mi? Okulda sıra arkadaşım da öyle diyor.
Ah canım, evet, çok sevimlisin. Bu büyük ailenin de göz bebeğisin. Sana nazar değmesin.
Hadi dede, bana evi gezdir lütfen.
Aa, tamam canım, gel gidelim.
Ev öyle büyük ki rehber olmadan gezip görmek zor olmalı.
<laughs> Gel canım, hadi bakalım. Gel, böyle. Sana etrafı göstereyim, hadi bakalım.
Baba, bu şey ne kadar da parlak.
Hayır hayatım, hayır hayır, dokunma ona. Eminim arabamdan daha pahalıdır. Şşt, <laughs> çocuk işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.